Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizisinde bizleri neler bekliyor? Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacak arkadaşlar? Seyran sırılsıklam Ferit'e aşık olduğunu fark edecek. Kazım Halis Ağa'ya ben kızımı almaya geldim. Halis Ağa neye uğradığını şaşıracak. Bu olayı Kazım anlatanın Yusuf olduğu ortaya çıkacak. Ferit, Orhan, Fuat, Yusuf'a haddini bildirecekler arkadaşlar. Gazeteci olayından Ferit'in başı belaya girecek. Hapse gitme ihtimali var olacak arkadaşlar. Umarım olmaz. Bu olayı Halis Ağa duyunca kalp krizi geçirecektir. Bir analizimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.